Bildiğimiz gibi Polat ve Ezeli ekibi Türkiye'nin en büyük konseyini çökertmişti ve serbest kalmışlardı. Aradan zaman geçer ve Polat sıkılmıştır. Oğlum kaç ay oldu, ne birini vurdum ne vuruldum der. Kaşınır ve gider doksanlarda yaşanmış faili meçhul cinayetleri araştırır. Araştırır dediğim T R T'nin belgesellerini izler. Abimiz kendisini odaya kapatmış ve habire izliyor. Polat takılırken Toros Holding Başkanı olan Çağrı Toros'a suikast yapılır. Ve Polat aha işte bu olaya gireriz der ve gider. Şimdi Abdülhey ile Polat'ı anladım. Ama ekibin geri kalanı neden devlet meselelerine karışıyor? Mesela Memati. Adam suç örgütleriyle büyümüş biri. Polat başa geçince otomatik devlete katılmış mı oldu? Bizim burada kafalar karışıyor. Bunun yanında Eren abimiz ekibe dahil olmuş. Yani Polat aylarca takıldın. Tamam da oğlum sevdiğin kız senin yüzünden ölmüş. Sen de kardeşin yanına mı aldın? Neyse bunu da geçelim. Bakın operasyonlara kim katılıyor? Aa halo. Halo aranıyor biliyor musunuz? Adam kameraların önünde vurulan kızın yanında ama kimse halo orada görüldü demiyor. Ya o da bu da farklı olay tabii. Neyse biz senaryomuza dönelim. Çağrı Toros'un katiliyle görüşmek istiyor Polat abimiz. Kendisi de iki tane yancı tutmuş. Hakan ve Hüseyin. Neyse bu iki eleman Polat'ın görüşmesini ayarlıyor. Polat bir iki laf yaparken gazeteci kız bunları çekiyor. Kız tam gidecek arkasında şöyle bir şey görüyor. Gece rüyanıza girer fazla bakmayın. Ya bu adam efsane bir şeydi ya. Görüşme sırasında Polat abimiz olayların içine gitmek istiyor. Toroslara yardım edip Toros'un karşı şirketleri olan Hazarbeyoğulları, Karacadağlar, Kaçkarlar ve Tataroğulları şirketlerine tek tek rest çekiyor. Ve Torosların açık artırmaya çıkarttığı hastaneye sırf millete hava atacağım diye bir milyar dolar vererek yılın kerizi seçiliyor. Ama havasını atıyor. Hastanenin manzarasını beğendim diye alan Polat abimiz bilmiyor ki bu hastane halka hizmetten çok Polat ve adamları tedavi için görecek. Yani bu hastaneye hiçbir zaman normal bir hastanın geldiğini gördünüz mü? Ya biri vuruluyor ya biri patlamada yaralanıyor. Peki bu Polat'la ilgili olan adamlar geliyor burada tedavisini görüp gidiyor. Beleş bir şekilde bence Polat'ın yaptığı en iyi yatırım. Bunun üzerine holdingler Polat'ın adamlarını tek tek tehdit eder. Ama Polat abimiz karşılığını verir. Şimdi gelelim Abdülhey ile Memati'nin konuşmasına. Memati diyor ki hani biz baron olmuştuk. Abdülhey diyor ki Karahanlılar, Lazyalar var ya onlar hiçbir şeydi. Asıl şaklar bunlar diyor. Senaristin yapmak istediği şey şu. Karahanlı izleyicinin gözünde çok güçlü göründü. Yani başrol bile Karahanlı'yı elli beşinci bölümde gördü. Adam o kadar şaklı. Burada senaristin yapmak istediği şey ufak bir replikle Tataroğulları ve Cart Curt'u daha büyük göstermek. Ya yoksa kimsenin güçlü olduğu falan yok yani. Lan adam iki bin dört yılında dönen yataktan kalkıp Bordeaux'ta yemek yiyor. Kim kimden daha büyük olabilir? Neyse Polat abi şirketlere resti çekince şirketlerle düşman oluyor. Özellikle de Tataroğullarıyla. Halo dayımızı vururlar. Polat da Şekerim Fuat'ı vurur. Bir onlar bir onlar. Ama en sonunda iş tatlıya bağlanır. Ve Davut Kriptex'i ister. Ve Polat'a mabette olduğunu söyler. Sonrasında ailelerle arayı düzeltince Polat boşluğa düşer. Der ki Ben şimdi kimle savaşacağım? Bunun üzerine kendi adamı olan Hakan Polat'a ihanet eder ve örgütle falan iş yapar. Polat biraz Hakan'la uğraşırken K G T'nin başına geçer. Hakan'la beraber Amerikalılar tarafından istihbarat başkanı yapılan Vural'la uğraşır. Kurtlar Vadisi'nde her zaman teröre yer verilmiştir. İşte Polat da Hakan Vural'la uğraşırken bir de Muro'yla uğraşıyordu. Polat artık zevkten dört köşeydi. Çünkü ne kadar çok düşman o kadar çok bölüm, o kadar reyting, o kadar ölümsüzlük demekti. Ama Kurtlar Vadisi'ne bence en iyi karakteri gelmekteydi. Adam gelişi bile büyük biri geldiğini gösteriyordu. Herkes o geliyor diye çırpınıyordu. Tabii ki bu kişi Sikender Büyük. Adam gelir gelmez bir bakıyoruz. Lan herkes bunun adamı. Polat Sikender'i görünce ağzından sular akıyor. İşte bu diyor. İlk olarak İskender istihbarat başkanını öldürüp yerine Vural'ı getiriyor. Ve daha ilk bölümden Polat'la uzaktan selamlaşıyorlar. Aslında Sikender abimiz Aslan amcayla da çalışmış. Peki bu Sikender'in amacı nedir? İskender'in amacı Türkiye'yi ele geçirmek. Evet, bu kadar. Bunun için ilk önce Kırmızı Kitabı almak ister. Kırmızı Kitap İhtiyarlar Heyeti'nindir. Kim bu İhtiyarlar Heyeti? Amacı nedir? Türklerin devlet kurduğu günden bugüne varlığını sürdüren gizli bir devlet teşkilatıdır. Küresel güçlere karşı Türk devletinin bölgesel bir güç olması için çalışır. Ve bu kırmızı kitabın içinde Türkiye devletinin bütün sırları yazmakta. Nerede ne silah var, cinayetleri bu örgüt, şu kişi işledi, hepsi yazmakta. Dizide İhtiyarlar Heyeti'nin geçtiği sahneler bilerek taştan mağara gibi yerler. Bunun sebebi bence heyetin ne kadar eskiden var olduğunu göstermek için yapılmış. İhtiyarlar Heyeti'nin gerçekte adı ne bilmiyoruz. Ki bilmememiz gerekir zaten. Ama dizide böyle göstermişler. Neyse, İhtiyarlar Heyeti'nin başkanı Polat'a ulaşır ve kırmızı kitabı ona okutmak ister. Nedenini sormayın, başrol çünkü. Polat gidip tekte okur ve ezberler. De, yuh yani. Oğlum şu kalınlıkta kitabı ne ara okudun, ne ara ezberledin diye bağırıyoruz. Adam başrolüm rahat olun diyor ve kitabı yakıyor. Dumanı gören Sikender efkarlı bir şekilde bakıyor. Ve Sikender Polat'ın peşine düşüyor. Ama Polat Sikender'e pusu kurup Sikender'i polise teslim ediyor. Polat abimiz burada ne düşündü gerçekten çok merak ediyoruz. Oğlum adamı aldın tamam. Polise niye veriyorsun? Adam dışarıdaki hayatından daha rahat şekilde hapishanede yatıyor. Çok da uzun sürmüyor, çıkıyor yani. Sonrasında Sikender Hikmet'in evini yakıp Polat'ı alıyor. Ve burada da dediğime geliyoruz. Eren ölüyor. Adam hem kızın ölmesine hem de kardeşin ölmesine vesile oldu. Tamam kız da hak etti de yani. Büyük adamsın Polat. Sonrasında Sikender mistik işkenceleri uyguluyor. Bunun sonucunda Polat oluyor mal. Sikender Polat'a konuşması için ilaç veriyor ama Polat abimiz ultra zeki olduğu için ilacı kusuyor. İlacı almadığını öğrendiklerinde damardan veriyorlar. Polat baktı işler boka sarıyor. Kaçma planını başlatıyor. Ve tek bir adam, evet tek bir adam şöyle bir yerden onlarca korumayı öldürüp şu yükseklikte gece vakti artık ne kadar derin olduğu bilinmeyen suya atlayıp aha bu ormanda izini kaybettiriyor.
Rambo bile bu kadar yapamadı, helal olsun yani diyoruz. Ve medeniyete gelen Polat abimiz Memati abimiz arkadan yanaşıp ölmediğini gösteriyor. Bunun sonrasında İskender'le aralarında çekişme hiç eksik olmuyor. İskender işleri büyütüp devlet yönetimindeki adamları, ki bu adamlar Genelkurmay Başkanı ile Başbakan oluyor, bu ikisine suikast düzenliyor. İlkinde Polat tam Genelkurmay Başkanı kurtar derken adam paket oluyor. İskender bu sefer Başbakan'a suikast yapacakken tuhaf bir şey oluyor. Şimdi Polat hapiste ama kaçıyor. Ardından Albea ile yanlayarak giderken önünü kesip lastiğini patlatıyorlar. Sonra Polat rastgele bir yerden denize doğru gidiyor ve rastgele bir gemiye binip o sırada o geminin yanından tesadüfen geçen bir gemiye atlayıp polisleri atlatıyor. Adam bütün şansını burada kullanıyor. Ya da başrol yeteneği var yani. Neyse gemi ya da artık buna ne denirse koskoca başbakanın bulunduğu camiye yaklaşıyorlar. Bakın bak, minareye güvenlik çıkmış. Peki gemiyi görmüyor mu? Görüyor ama bakıyor içinde Polat yok. Ha tamam o zaman sıkıntı yok diyor. Meğer Polat da eğilmiş. Ya saklanıyor garibim yani, nasıl görsün? İniyor ve bomboş koşuyor. Koruma falan hak getire. Ayıp olmasın diye iki tane korumayı indirip cama kadar gidiyor. Sonrasında olanlar şöyle. Başbakan cuma namazı kılarken İskender'in suikastçısı tam başbakanı vuruyordu ki Polat gelip suikastçıyı vuruyor. Sonra başbakanın koruması yani başka bir tetikçi hem Polat'ı hem başbakanı vuruyor. Sonrasında başka bir koruma tetikçiyi vuruyor. Bütün bu olanları caminin yukarısında izleyen İskender tetikçiye benim adamım değil diyor. Ve biz hiçbir şey anlamıyoruz. Şimdi olan aslında şu. Bu adam İskender Bey'in tetikçisi. Polat bunu vuruyor. Peki başbakanı vuran kim? İki seçeneğimiz var. Ya Gladio ya Masonlar. Ama Gladio daha olası gibi. Kurtlar Vadisi Pusu'da Gladio filminin temelini atmak için böyle bir suikast yapıldı bence. Zaten bu sahneden sonra sezon finali oldu ve o arada Gladio vizyona girdi. Tamam şimdi bu sahneyi o kadar gömdük. Ama bence çok bütçeli bir sahne. Camide o kadar adamı organize etmek, Polat'ın Albea ile polislerden kaçması, en azından bu sahnelerde oynayan en ufak figürasyon bile efsane oynamış. Bence bunu yapmak çok zor. Yani Türkiye'de yapmak çok çok daha zor. Özellikle cami sahnesi. Herkes mi modda olur ya? Camideki dayıdan imama kadar herkes yaşıyor yani, sırıtmıyor. Suikast başlayınca herkesin paniklemesi, Polat'ın vurulup ardından başbakanın vurulması, sonra tetikçinin vurulması, ardından İskender'in bu benim adamım değil demesi. Gerçekten efsane bir sezon finali olmuş. Bunun devamında İskender Polat'tan yardım alıp Gladio ile savaşmak istemektedir. Polat tabii ki çocukluk yapıp sen hainsin ben kahraman olacağım deyip reddeder. Bir de seni öldüreceğim der. Nitekim öyle de olur ve İskender öldürür. İskender öldükten sonra Polat abimiz tekrardan ağır bir boşluğa düşer. Depresyona girer. Ben şimdi kimi öldüreceğim der. Bunun üzerine bir iki adamla iş yapmaya kalkıp Zaza yüzünden işler bozulur. Ve Polat abimiz kendisine saygısızlık yaptığını iddia edip dört tane adamı paket eder. Bunun üzerine Polat abimizin depodan bozma mekanına biri gelir. Bu gelen kişi Ersoy Ulubey'di. Peki Ersoy Ulubey kim? Ne yapmış? Kurulan Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele Birimine İskender Büyük gibi isimlerin arasına katılmıştır. Güneydoğu'da Sünni kesim arasında doğan radikal İslamcı bir grubun yararlı olabileceğini düşündüler. Silahlanmalarına, büyümelerine yardım ederek Hizbullah yani dizideki adıyla Domuz Bağcılar örgütünün kurulmasına katkı bulundu. Hizbullah'ın bölücü terör örgütü ile önemli çatışmalara girmesini sağladı.
Bir dönem Asala ile mücadele biriminde görev yaptı. Ersoy abimiz eski Güneydoğu Derin Devlet Örgütü'nün istihbarat kanadı sorumlusu. Aktif çalışmaları biten ve yönetici kadrosunun çoğu deşifre olduktan sonra etkisiz kalan bir örgütün şu anki yöneticisidir. Yani önceden Hizbullah'a karşı devlet tarafından bir örgüt kurulmuş ve örgüt bir süre sonra deşifre olmuş. Deşifre olduktan sonra örgüt kendi himayesini eline almış ve yönetici de Ersoy abimiz olarak kalmış. Devlet himayesindeki itirafçıları ve koruyucuları kendine bağlayarak başına buyruk hareket etmeye başladı Ersoy abimiz. İskender Büyük, Ersoy dengesiz davranışlarından dolayı tehlike hissetti ve onu görevden aldı. Ve onu görev adı altında çeşitli örgütlerin bulunduğu dağlara öldürülmesi için gönderdi. Yani İskender abimiz ondan rahatsız olduğu için çok zor operasyonlara gönderiyor ki Ersoy abimiz ölsün diye. Ersoy abimiz ise her seferinde sağ kalmayı başarmış. Örgüt deşifre olup da kendine geçince kendisine bağlı istihbaratçılarla uyuşturucu ve kaçak sigara işlerine girdi. Güneydoğu'dan getirttiği ve her zaman emrinde olan bin kişilik itirafçı ve korucu gibi kişiliklerden oluşan bir ordu kurdu ve İstanbul'a geldi. Bu ordunun başına da eskiden örgütçü olan ancak sonra da itirafçı olan istihbarat için çalışan bir kişi olan Hamit'i getirdi. İşte kaçak sigara işi yaparken Zaza ile ters düştü. Polat abimiz de Ersoy Ulubey'in kaçak sigara işini yöneten adamı öldürüyor. Bunun üzerine Ersoy Polat'a gelip hayırdır birader deyip düşman oluyor. Evine düzenlenen baskında oğlu teröristler tarafından katledildi. Bunun üzerine devleti kafasından sildi. Evet, bu oğlu o oğlu değil. Bildiğimiz gibi dizide bir oğlu bir karısı var. Polat karısı ile oğlunu Ersoy'u korkutma amaçlı alıp Ersoy'a geri teslim ediyor. Bir nevi biz çocuklara zarar vermeyiz diyor. Ama Ersoy diğer çocuğunu acılı bir şekilde kaybettiği için, oğluna sahip çıkamadığı için karısını kalbinden, oğlunun acı çekmeden ölmesini istediği için acımayacak deyip kafasından vuruyor. Ersoy çok farklı bir karakter. Psikopat adam yani. Tabi burada Ersoy karakterini oynayan Ümit Acar abimiz rolün hakkını vermiş. Benim anladığım konu ise bu kadar güzel rol yapan adamlar. Mesela Ümit abimiz, Erdal'ı canlandıran Sefa abimiz neden Kurtlar Vadisi dışında iyi bir yapımda rol almadı? Çok saçma. Neyse Ersoy'a dönelim. İkili habire birbirlerini kışkırtıyor. Ama Ersoy manyağın teki. Adam ne çocuk dinliyor ne kadın. Memati'nin çocuğunu öldürüyor, yetmiyor, çocuğun cenazesini basıyor. Cenazede onlarca kişi vuruyor. Polat'ın babası, şirketlerden Karacadağların kızını falan vuruyor yani. Adam hiç acımıyor. Kaos gibi lan. Ama adama devlet hiçbir şey yapamıyor. Ya niye niye? Adam güpegündüz onlarca kişi ateş ediyor. Ya ben bu dizilerdeki rahatlığı anlamıyorum. Mesela o kadar kişi ölüyor ama polis aramıyor adamları. Mesela bak örnek vereyim mi? Memati'nin evine Ersoy giriyor ya. Hani kapıda iki tane koruma var. Ersoy onları vuruyor, öldürüyor yani. Peki bu adamlara ne oldu? Ya şimdi polis hiç demiyor mu adam vurulmuş, kim vurdu bunları? Polat'a gidip senin düşmanın mı var? Polat zevkle evet diyecek falan. Gram anlam veremiyorum. Neyse. Ersoy abimiz Polat'la takılırken dozu fazla kaçırıp Nazife anamızı da vurup ölümünü kendi elleriyle hazırlıyor. Ve baltalar eşliğinde camdan aşağı atılıyor. Bir de diziye böyle biri geliyor. Şimdi diyeceksiniz o kadar önemli kadın oyuncu vardı. Niye Leyla'nın üstünde durdun?
Fark ettiniz mi bilmem ama bu kadın beş kere yılın en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Peki neden aldı? Vallahi bilmiyorum. Güzel mi rol yapıyor? Ben de çok gıcık bir karakter. Zaten son üç sezon N P C gibi takıldı. Diziye girdikten sonra her yıl ödül almış kadın. Enteresan cidden. Yani şu kadına beş tane ödül veriyorsunuz iyi oynadı diye. Bu adamı dizide filmde oynatmıyorsunuz. Gerçekten çok tuhaf ya. Bana göre Leyla karakteri dizide Polat'ın yanındaki kadın karakter eksiği var diye diziye alınmış bir karakter. Bari senaryoya yardım olsun diye de savcı olmuş. Ama son üç sezon evde oturup Elif'le takılıyor. Boş bir karakter yani. Neyse biz senaryomuza dönelim. Polat'la Memati Ersoy'u döverken rahatlamayan var mı? Adamlar resmen rahatlatıcı video çekmiş. Tabi burada Ümit abimizin bakışları falan çok etkili olmuş da neyse gitti adam. Ersoy Bey'den sonra irili ufaklı işler yapan Polat abimiz yine rahat durmaz, yüz altmışıncı bölüme kadar takılır. yüz altmışıncı bölümden sonra dizi tema değişikliğine gider. Anlattığı Gladio ve şirketlerin çatışmaları ve birçok meseleleri kapatarak tapınakçılar ve Suriye meselesi bir de Şedid olmak üzere yeni temaya geçer. Sadece terör sabit kalır. Bunu da farklı bir videoda anlatacağım. Yani şu yüz altmış bölümdeki senaryo tam bir çorba. O kadar karışık, o kadar çok olay, o kadar karakter var ki ama bu karışıklık insana zevk veriyor. Çünkü senaryoda bu büyüklüğe rağmen az hata var. İlk yüz altmış bölüm için konuşuyorum. Yani yan karakterlere hiç girmedim. Mesela Cevat, Ebru, Alper, Jülide, Zaza, Muro. O kadar fazla karakter var ki sadece ana karakterlerden gittim. Diyeceksiniz Cevat falan yan karakter mi? Evet, yan karakter. Adamlar yan karakter oluşturmada o kadar başarılı ki her karakter ana karakter gibi geliyor.